Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Arkadaşlar bugün yanımda Eren var. Ee, işte M C S G'de team olduk. Onunla video çekiyoruz.
Uf. İyi armor kaptım. O de kim yumrukladıysa eyvallah.
A- sa- sadece çorbayı çorba aldım.
Şu chest'ten kılıç çıksın yeter. Başka bir şey istemiyorum. Keşke diamond dileseydim.
Abi şurada bir adam var. Eren o sen misin acaba?
Evet benim o.
Aa iyi iyi. Korkmaya gerek yok.
Dia. Taş kılıcı istiyor mu?
Dur şurada. Heh, ben de taş kılıç buldum. Gerek kalmadı.
Ben de sadece chestplate lazım derken düştüm bir yere. Of adam. İki tane iron'um var.
Sana chestplate vereyim, dur gel.
Gel dur şunu.
Abi adam var. Onu alırız.
Tamam tamam bırak onu, ezik ya. En yukarı çık gel. Şşt. Hey.
Dedi.
Al.
Al al şunu al.
Eyvallah. Dia var mı?
Yok. Abi.
Şimdi en yukarı çıkacağız buradan. Çünkü acayip armorlu adamlar var.
Aynen.
Yukarıdaki full epikleri alalım. Bizim abi gösterdi bana bir tane epikleri. Hmm, şimdi. Çıktık yukarı. Şuralarda epik vardı ama bilmiyorum yani.
Ya ben de mouse hiç sevmiyorum ya. Çok zor dönüyor benim mouse.
F üç, F üç, F üç. Evet adam.
Bende busta var da şu kablo var. Abi nerede?
Of.
Aldın mı?
Aman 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 aman. Armor istiyor musun?
İstiyorum. Oha, adamda ne varmış be? Mübarek.
Bir öldürdün. Adamdan da hadi be. Buradaki full epikleri almalıyız. Takıl sen. F üç yaparak şey yaparız. Yukarı çık tamam mı? Full epic al yukarıdan. Hmm, kötü.
Arkadaşlar texture pack'i bir arkadaşım yaptı, göstereyim.
Of. Tamam ben diamond kılıç yapabilirim.
Tamam gidelim abi ortaya istersen.
Gel o zaman sana da iron kılıç yapalım. Hayır hayır gitmene gerek yok. Burada crafting table var. Gel sana da armor vereceğim.
Tamam.
Al. Gel.
Buradan geçmek de. <laughs> Bak.
Dur. Şunları atayım direkt. İyi armorları atıveriyorum. Al dur şu ironları al. Şu city'yi al.
Ananı bırak. Alalım alalım.
Lan adam adam var.
Neredesin?
Eee ee, ezik armor. Da ölüyorum. Oha şaka maka ölüyorum.
Neredesin? Abi sen çok hızlı dağılıyorsun. Bulamıyorum.
Ben adam alacağım.
Tamam bir yoksa
Adam aldım. Uuu.
almayacağım. Çocuk adam aldı.
Ha bekle sen orada. Geliyorum ben.
Tamam. Ya.
Neredesin?
İşte ben de aynı yerdeyim. Biraz önce item attığın yerde. Girişte.
Hı hı. Bakayım.
İtem, item attığın yerde.
Sen misin o?
Aynen.
Of. Şuraya bak. E, dur al şu itemleri. Boşalt. Bak yaptım şurayı. Sen full böyle derisin değil mi?
Yok deri değilim, zincirim.
Ay full deri demişim. Hayır. Of.
Ne oldu?
Yanlışlıkla City'ye attım.
Bende var bir tane. Başka stick mi kalmadı?
Evet.
Bravo. Şimdi daha zor olacak.
Şimdi ne yapacağız şimdi? Şeye gidelim gel.
Bende var. Benimkini atayım.
Tıp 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 tıp.
Benimkini atsaydı.
Yanlış yer pardon.
Sana atayım mı benimkini?
Yok yok dur. Buluruz ya şimdi burada bir sürü chest var. Ne taraftaydı? Bu taraf mı? Bak buldum ben. Stick. Gel.
İyi.
Ne taraftaydı onu bilmiyorum ama. Heh.
Abi yirmi beş dakika kaldı deathmatch'e.
yirmi, yirmi beş dakika be. Daha çok var.
Abi çok aynen işte altı kişi kaldık, o da var bir tarafta. Belli olmaz, üç kişi kalabiliriz. İkisi biziz, geriye dört kişi kalıyor.
Şu odalarda ara. Crafting table. Sen sağa bak, ben sola bakıyorum. Ya buralarda var da.
Bir tane daha demir buldum. Tamam.
Bu sen demir sesi de bende bir sürü var. Yok mu burada? Aşağı.
Bir iki tane.
Sen yine sağa bak, ben sola bakıyorum.
Hemen aşağı iniyorum, burada yok.
Oley.
Buldun mu?
Hayır olta buldum.
Bende de var.
Bende yoktu. Geçen el üçlü tim, beşli. Aha buldum buldum. Gel. Beşli tim vardı onu kestim.
Tamam, sen nasıl oraya indin ya aşağı? Nerede giriş? Bakayım.
Diyası var. Tot, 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 tot.
Ben şuradan.
Of çok kastı bende ya. Neden kastı ki?
Bir de ben küçük ekranda oynuyorum.
Dur en aşağıda epik vardı. Ben onu alayım.
Bir,
Sana ne lazım şimdi ayrım olarak?
e, set olarak mı?
Aynen öyle.
E, kıyafet bir de pantolon.
Ortaya gidelim mi?
Gidelim istersen.
Hı?
Bilmiyorum, istersen deathmatch'e kadar bekleyek ya da gidelim işte, böyle adam falan arıyorlar.
Senin armorun yok ama armor kasmamız lazım. Gel. Dur ya da gelme gelme ben çıkacağım. Çorba çorba.
Abi dur şurada mouse'un ayarını yapacağım biraz. Arttır şunu abi.
Hadi yapma ondan sonra gidelim.
Tamam yaptım, hadi gidelim.
Hadi gel. Ne tar nereden gidiliyordu ya? Arıyorum ama nereden gidileceğini de bulamadım. O dört kişi kalmış lan. İkisi biziz. İkili tim var herhalde.
Aynen.
Biz nereden gelmiştik? Dur. Şuradan geldik herhalde. Yok. Bakayım. Gel gel. Buradan gitmeyelim. Epik ara. Böyle gir evlere, üstlere falan çık.
Tamam.
Epik ara, full epik ara.
E, iğrenç.
Buradan yukarı çık bak, yukarıda epik. Sen yukarı çık, epik'i al. Ben de şöyle gideyim.
Abi altmış saniye deathmatch. O iki kişiyiz abi, el, el, el çıkacak inşallah. Çıkar ya, çok büyük ihtimal. Mal gibi oynamazsak çıkar.
Aynen öyle.
üç üç kişi kaldık zaten. İkisi biz abi, el çıktı süper.
altmış saniye çıkana kadar yukarı çıkayım. Epik alayım.
Abi önden sen dal da hani ben de dalacağım da arada. Hani şey olmasın. Ben direkt ölmeyeyim.
Tamam tamam.
Elmas kılıçsın yani. Ben de dalarım ama.
Kanki pantolon, kafalık falan çıktı.
Heh. Demir mi?
Ha?
Demir.
Hı, hı. Tut. Tut hemen hemen. Al bunları al. Çabuk arkanda.
Ha Allah. Olursa ben de sen gözükmez oldun. Dur şunları hemen giyerim.
Heh.
Abi tamam.
Yine full iron, taş kılıç.
Kıyafet de olsa neyse de. Of, okun falan da yok. Sen ok at adama. Okun varsa.
Bende de yok ki.
Eren diyor. Abi çocuk seni tanıyor da. Abi kim okluyor? İkiye bak.
Oha hack hack.
Hack ağır hack.
Of.
Oh, hepsini ben aldım abi. Abi adam ağır hackli yalnız.
Abi ok ver. Zor zor aldım. Bir baktım birader.
Tamam dur. E, altın elma da yiyeyim de canım da olsun.
Tamam.
Şey atsana bana ok. Ok atsana.
Ok mu? Tamam atıyorum, al yirmi sekiz tane sana yirmi sekiz benden.
Dur ben biraz ok yapayım sana. Şimdi. Stick. Bana çakmak taşı ya da tüy falan atsana. Stick de olur.
Dur. Ha, dur bakayım, tüy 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 diye yirmi tane tüy var.
Oha. Bana bütün oklarını at. Bana bütün oklarını at.
Ok mu?
Hayır, bütün oklarını at bana.
Tamam.
Hemen at da başlayalım. Al. Al şunu da. Heh, tamam. Şimdi eşit oldu.
Aç bakalım.
Hadi başlıyoruz. üç, iki, bir, dur. Tam başla. La, oha.
Oha abi.
Aa, la, la, hayır.
Abi chest'i açtım.
<laughs>
Abi aldım. Abi yüz on altı bu pointi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, el çıktı hani Er-, Eren sayesinde de, yani Eren de sağ olsun. İşte videolarımıza katılır bundan sonra. E, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.